Viral enfeksiyonların kapımızı çalmaya başladığı bu dönemde bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirmeye yardımcı olacak altı öneriyi sizlerle paylaşıyor olacağım. Öncelikle hastalıklardan korunmak ilk hedefimiz olmalı. Covid ile birlikte hayatımıza giren mesafe, kalabalık ortamlarda daha az vakit geçirmek, bulunduğumuz ortamı sıklıkla havalandırmak ve ellerimizi sık sık yıkamak gibi hijyen kurallarına dikkat etmenizi öneririm. Hastalandığınızda takviye olarak kullanmanızı önerdiğimiz C vitamini, çinko, selenyum ve magnezyumdan zengin beslenmenizi öneririm. Bunları içeren yeşil yapraklı sebzeler, meyveler, meyvelerin içerisinde özellikle narenciye ve narı vurgulamak isterim. Çiğ kuru yemişler, balık ve yumurtaya mutlaka beslenmenizde yer verin. Güçlü bir bağışıklık sistemi için sağlıklı bir bağırsak sistemine ihtiyacımız var. Bu nedenle bağırsak sağlığınızı destekleyecek renkli, lifli, prebiyotik ve probiyotikten zengin beslenmeye özen göstermeniz, soğan, sarımsak ve zencefilden destek almanızı öneririm. D vitamini düzeyinizi ideal aralıkta tutun. Güneşin yavaş yavaş etkisini yitirmesiyle birlikte vücudumuzda D vitamini düşmeye başlar ve bu tablo bizi enfeksiyonlara daha yatkın hale getirir. O nedenle D vitamini düzeyinizi ölçtürmenizi, hekiminizin sizin için uygun gördüğü dozlarda D vitamininizi düzenli olarak kullanmanızı öneririm. Son olarak stresinizi kontrol etmeye ve yeterli uyumaya özen göstermenizi öneririm. Vücudumuzda stres seviyemiz yüksekken bağışıklık sistemimiz verimli bir şekilde çalışamaz. O nedenle stresinizi kontrol etmeye yardımcı olacak yöntemlerden faydalanırken yeterli uyumaya özen göstermenizi, uyku hijyenine dikkat etmenizi ve uyku öncesi mavi ekran maruziyetinizi azaltmanızı öneririm. İyilik, sağlık dileklerimle.